Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda ilk hikayeli hayran haritasını oynuyoruz. Daha çok gelmesi istiyorsanız artı yirmi like bekliyorum. yirmi artı. Hemen başlayalım isterseniz. Map'in bir hikayesi var. Hikayesi annenin kaçırılması. İlk map'in umarım beğenirsin, devamı gelecek. Görev: hainleri patakla. Oyundaki adın Cemalettin. Adım Emir Çakmakçı, yaş on. Yardımcı Halil İbrahim, yaş on üç. Ne diyor burada? Seç, beğen, al. Ben niyetliyim. Niyetliyim ben. Niyetliyim. Niyetliyim. Hikaye başladı. Sen aman al. Ay sen. Aman Allah'ım, burası da neresi? Hakikat bura nere ya? Ya oyun diyor da bana neresi oğlum? Oraya bir tane daha yemek koymuş, onu gördüm ben. Ama şu bedrockları kırabilsek güzel olur. Bunu da şuraya koy. Buraya yosun tutmuş ya. Lan nereye gidiyorsun? Burada bir şey yazıyor. Hain seni gidi gidi. La buralar köylü dolu ya. Hoppala. Sen burası zor olmalı. Ay o iş çok zor oldu. Bul bakalım. Hain helal seni gidi. Helal. Hain helal seni gidi çapkın ha. Şuradan başlayalım. Tahta kılıç. En sevdiğim ya yani. Yani çok lazım oldu bana. Hayatımda hep tahta kılıcımın olmasını isterdim. Ta ne arıyor? Buton mu şalter mi? Buton mu şalter mi söyleyeyim mi? Cevabını aldım, şalter. Ya anne sen neden buraya geldin anne? Tam bir Şanlıurfalı şey yaptım. Ama açıklamada da köyümü biliyorsunuz, Giresunluyum. Oha sekiz level kastık la. Oğlum anne nereye gidiyorsun la sen? Aa. Kendim bir öldüreyim. Ben şunu bir yerlere spawn point çekmiştim. Heh, buradayız. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.